Herkese merhaba. Beko klima kumandasındaki şuradaki saatimiz eğer yanlışsa, güncel değilse bunu güncellemek için ne yapıyoruz? Şimdi size onu anlatacağım. Öncelikle pillerimizi çıkartıyoruz ve 10 saniye bekliyoruz. Evet, pillerimizi çıkartıyoruz ve bekliyoruz. Artı eksi yönüne dikkat ederek pillerimizi takıyoruz ve kapağımızı kapatıyoruz. Şu an bakın saat ayarımız yanıp sönmeye başladı.
AM
öğleden önce demek, PM ise öğleden sonra demek. Ona göre saatinizi ayarlayabilirsiniz. Şu an bizim saatimiz öğleden önce 10.07. Yani M olarak kalacak. Şuradaki ok tuşlarına basarak aşağı ya da yukarı değiştirebilirsiniz. Şimdi biz 10.07'yi alacağız. Çok hızlı geçiyor. Saat şu an 10.08 oldu. 10.08'e aldım ve sabitlemek için ayar iptal tuşuna basıyorum ve saatimi sabitlemiş oldum. Saatim güncellenmiş oldu. Siz de bu şekilde saatinizi ayarlayabilirsiniz. Bu niçin gerekli? Zaman ayarını kullanırken saatimizin güncel olması gerekli. Saat kaçta başlayacak çalışmaya, kaçta bitecek? Onu ayarlarken güncel saat bizim için gerekli olacak. Daha sonraki videolarda zaman ayarlamayı da göstereceğim. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.